Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah Teala. Kıymetli dostlar, bugün sahabe hayatları köşemizde İnşallah Teala konuk misafirimiz Ehli Beyt'ten sayılan bir kahraman Ebu Rafi el-Kıpti. Evet, konuğumuzla sohbetimize başlamadan önce İnşallah Teala aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve serinin devamı gelmesi için görüşlerinizi de yorumlarla benimle beraber paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince de yorumlarınıza cevap vermeye gayret ediyorum. Hazırsak konuğumuzla beraber, bugünkü sahabe hayatlarında konuğumuzla beraber başlıyoruz dostlar. Ya Allah, Bismillah. Bir takım kimselere benim bir emrimi veya nehyimi bildiren bir sözüm ulaşacak. Ancak o koltuğuna kurulmuş bir vaziyette işte Kur'an. Onda bulduğumuza tabi oluruz, onda olmayan şeye ise gerek yoktur diyecektir. Kur'an bize yeter cümlesini kendilerine kalkan edinerek hadis ve sünnetin değerini kabul etmeyecek bir takım kimselerin çıkacağı bin dört yüz yıl öncesinden haber veren Allah Resulü'nün sitem ve uyarı dolu bu sözlerini nakledenlerden biri de onun sürekli yakınlarında bulunan hizmetkarlarından biri olan Ebu Rafi'dir. Ebu Rafi, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas'ın Mısır asıllı Kıpti kölesiydi. Adının İbrahim veya Eslem olduğu belirtilen Ebu Rafi bu künye ile tanınmıştır. Ebu Rafi zeki ve yetenekliydi. Zemzem kuyusunun yanında ağaçları oyarak ahşap su tasları yapardı. Abbas'ın hanımı Ümmül Fadi ile birlikte Müslüm, Müslüman olmuş ancak Medine'ye hicret edememişti.
Bedir gazvesine de bu sebeple katılamamış, ancak zafer coşkusuna ortak olmuştu. Şöyle ki, mağlubiyet haberi Mekke'ye ulaştığında harpten dönen bir adamın Ebu Leheb'e alacalı atlara binmiş, beyaz giysili, daha önce görmedikleri süvarileri anlattığını işitmiş. Sevincinden vallahi onlar meleklerdir diye haykırıvermiş. Bu sözleri duyan Ebu Leheb ona önce şiddetli bir tokat atmış. Ardından üzerine çullanarak onu dövmeye başlamıştı. Bu hali gören Ümmül Fadi koşarak çıka gelmiş. Efendisi yanında yok diye zavallı köleyi dövüyorsun ha diyerek eline aldığı bir çadır direğini Ebu Leheb'in kafasına vurmuş ve Ebu Rafi'yi kurtarmıştı. Zelil bir halde orayı terk etmek zorunda kalan Ebu Leheb daha sonra Bedir mağlubiyetini hazmedemeyip kahrından hastalanmış ve ölmüştü. Ebu Rafi Bedir'de esir düşen efendisini fidyesini ödeyerek kurtarmak için Medine'ye gelmiş. Abbas da onu Allah Resulü aleyhissalatu vesselama hediye etmişti. O günden sonra Ashab-ı Suffa arasına katılan Ebu Rafi, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın yanından hiç ayrılmamış, Uhud, Hendek ve diğer gazvelerde bulunmuştur. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam onu diğer hizmetkarı Selma ile evlendirmiş. Ebu Rafi'nin bu evlilikten altı çocuğu olmuştur. Çocuklarından bazısının ismini bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koymuştur. Ebu Rafi Hayber gazvesine hemşirelik de yapan hanımı Selma ile birlikte katılmıştır. Hayber'de yakınında yer aldığı Hazreti Ali'nin cengaverliğini anlatanlardan biri de odur. Muhtemelen Hayber dönüşü önceki efendisi Abbas'ın Müslüman olduğunu öğrenmiş, bu müjdeli haberi verince Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam tarafından azat edilmiştir.
Ebu Rafi bir ara geçim darlığı çekmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zekat toplaması için görevlendirdiği bir ashabı Ebu Rafi'ye gelerek kendisine eşlik ettiği takdirde toplanan zekattan faydalanabileceğini söylemişti. Ebu Rafi durumunu arz edip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan izin istemiş. Resulullah sadakanın kendisine ve ehli beytine helal olmadığını, bir kavmin azatlı kölesinin de kendilerinden sayıldığını ifade ederek ona izin vermemişti. Ancak bu Ebu Rafi'yi daha çok sevindirmişti. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam kendisini ehli beytinden sayarak ona iltifat etmişti. Diğer sahabiler gibi Ebu Rafi'nin gönlünde de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ayrı bir yeri vardı. Bu yiğit sahabi ona gelecek bir zararı engellemek için kendi canını feda etmekten çekinmemiştir. Bir keresinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girdiğinde onu uyur veya kendisine vahiy geliyor bir halde bulmuş. O sırada bir yılan görmüş. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rahatsız eder düşüncesiyle onu öldürmek yerine yılanla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arasına uzanıvermişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uyarılarını hassasiyetle takip eden bu sahabi ondan işittiği şuf'a hakkı ile alakalı hadis sebebiyle evini değerinden az bir pahaya komşusuna satmıştı. Gerek Ebu Rafi, gerekse hanımı, peygamber ailesinin her türlü hizmetine koşmuşlardır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'de kalan ailesinin Medine'ye getirilmesi, bazı seferlerinde çadırının kurulması, eşyasının muhafazasını, Hazreti Meymune ile nikahının kıyılması gibi işlerinde görev almış. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarına bazı ev eşyaları yapmış. Kimi zaman kurban keserek Hazreti Peygamber ve ailesi için yemek pişirmişlerdir.
Yaşanan bu hadiseler Ebu Rafi ve ailesinin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a olan yakınlığını ve Resul-i Ekrem'in onlara verdiği değeri göstermektedir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Mısır'ın fethine katılan Ebu Rafi, Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden kısa bir süre sonra Medine'de vefat etmiştir. Ebu Rafi'nin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın çevresinde bulunması ve aile fertlerine hizmet etmesi onun ilim ve fazilette üstünlük kazanmasını sağlamıştır. Hicretin üçüncü yılından itibaren Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı yakından takip etme fırsatı yakalayan Ebu Rafi, özellikle Hazreti Peygamber'in hususi hayatı ve günlük işlerine dair önemli bilgiler ihtiva eden altmış sekiz hadis nakletmiştir. O ayrıca İbni Mesud gibi sahabilerden de rivayette bulunmuş, oğulları ve torunları başta olmak üzere kendisinden pek çok kimse ilim öğrenmiştir. Evet kıymetli dostlar, bugün Ebu Rafi el-Kıbti, bugün onur konuğumuz, Sahabe Hayatları köşemizde bugünkü konuğumuzdu. Mevla Teala cümlesinin, cümle sahabilerin, başta peygamberler olmak üzere, başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere hepsinin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Rabbim cümlesinin mekanını cennet, makamlarını âli eylesin. Kıymetli dostlar, bir sahabe hayatları köşemizde sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah Teala yeni videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek kanala abone olup bildirimleri açmayı ve serinin devamı için beğeniye basmayı lütfen unutmayın. Unutmayın ki bu videomuz daha fazla insanların önüne ulaşsın kıymetli dostlar. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. İnşallah Teala yeni videolarda sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.